Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde alınan Amerika seyahatini masraflarının karşılanması gündemi CHP ve Cumhur İttifakı'nı karşı karşıya getirdi. CHP Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı, Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri ve il başkanının da dahil olduğu Amerika seyahatinin bedelinin belediye tarafından karşılanmasına karşı çıktı. Ancak gündem maddesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi üyeleri tarafından kabul edildi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi, Amerika seyahati için gidecek kafilenin masrafları karşılamak için meclis gündemine getirdiği madde CHP ve Cumhur İttifakı'nı karşı karşıya getirdi. Meclisin birinci gündem maddesinde yer alan Amerika Birleşik Devleti'nde düzenlenen programlara katılmak üzere Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekillerinde içinde olduğu heyetin masraflarının belediye bütçesinden karşılanmasını içeriyordu. CHP'li meclis üyeleri uygulamanın yanlış olduğunu söyleyerek karşı çıktılar. Ancak ısrarlı itirazlara rağmen gündemden çıkarılmadı. Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'li meclis üyelerinin oyları ile gündem maddesi kabul edilerek masrafların karşılanması kararı alındı. Toplantıda CHP ve Adalet ve Kalkınma Partisi üyeleri arasında tartışma çıktı. Tartışmada AKP'li üyelerden CHP'ye suçlama ve tehditkar konuşmalar geldi. Cumhur İttifakı'nın suçluluk psikolojiyle karşı saldırıya geçtiğini belirten Başkan Serkan Sarı, AKP'liler yaptıklarının hatalı olduğunu biliyorlar. Vatandaşa Amerika seyahatinin hesabını veremeyeceklerini biliyorlar. Bundan dolayı karşı suçlama ve saldırıya geçtiler. Meclis toplantısında Grup Başkan Vekilimiz Ali Kemal Deveciler yönelik tehditkar söylemleri ve Milletvekilimiz Ensar Aytekin'e yönelik haksız eleştirileri, Yücel Yılmaz'ın hukuk tanımaz bir tavırla yanlışını örtbas etme çabasıyla kullandığı bu üslubunu kınıyorum, dedi. Vatandaşın zorlu ekonomik günlerden geçtiğinin altını çizen Sarı, millet olarak ekonomik zorluklardan geçiyoruz. Ancak Adalet ve Kalkınma Partisi zihniyeti milletin parasıyla yurt dışı seyahatleri düzenliyor. Vatandaşın parasını vatandaştan izin almadan kendi yandaşlarına peşkeş çekiyor. Halkımızın Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının kötü yönetiminin sonucunda yaşadığı ekonomik kriz ortamında kaynaklarımızı belli bir zümre için harcanmasını yanlış buluyor ve reddediyoruz. Halkımızın kaynaklarının adil ve adaletli bir şekilde harcanması için bu konunun takipçisi olacağız. Açıklamasında bulundu.